Nasıl yapmadın? Hafızan gitti herhalde senin Handan, benim ablam. Eren'in annesi, Eren benim yeğenim.
Leyla, hayatın acımasız yüzüyle defalarca karşılaşmış ama hep güçlü kalmış bir kadın. otuz yedinci bölümde hikaye dönüm noktasına gelir. Aşk, adalet ve suç hepsi bir noktada birleşir. Leyla yıllardır kalbinde sakladığı aşkın ardında karanlık bir gerçeği keşfeder. Güvendiği adamın bir suçlu olduğunu öğrenir. Artık Leyla iki yolun eşiğindedir. Ya sessiz kalacak ve kalbini koruyacak ya da adaletin peşinden giderek her şeyi riske atacak. Bir suçlu mutlaka yakalanır cümlesi bu bölümün kilit mesajıdır. Leyla yüreğiyle vicdanı arasında çırpınırken sonunda mahkeme salonunun kapısını aralar ve verdiği ifadeyle herkesi şaşkına çevirir. Bu bölüm sadece duygusal bir fırtına değil, aynı zamanda bize şunu hatırlatır: gerçek er ya da geç ortaya çıkar ve adalet yerini bulur.